Evet arkadaşlar, sizlere Mayıs ayı kataloğumuzda yeni çıkan günlük bakım serimiz Doktor Cevdet Tuna'nın Aqua serisinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde bir adet jel temizleyici, bakım serumu, göz kremi ve günlük nemlendiricisi bulunmaktadır. İçerisinde deniz suyu kompleksi, hyaluronik asit ve amino asit kompleksinden oluşan bir içeriği bulunmaktadır. Bu ay ise bizimle tanıtma fiyatı yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz T L olmakla birlikte bir de yanında çantası hediye gelmektedir arkadaşlar. Günlük yaşantımızda maruz kaldığımız hava kirliliği, su kirliliği, yoğun ve stresli geçen günlerimiz cildimize zarar vermektedir. Cildimiz zamanla kuru ve nemsiz kalmakta, esnekliğini ve sıkılığını da kaybetmektedir. Kuruluktan dolayı da çizgiler meydana gelmektedir. İşte Aqua serisi tam da bu ihtiyaç için özel olarak geliştirilmiştir arkadaşlar. Ağırlığının bin katı kadar su tutabilen hyaluronik asit içeriği ile nemi ciltte hapsetmeye yardımcı olur. Deniz suyu kompleksi yüksek mineral kalitesine sahip doğal kaynak suyudur. Cildin beslenmesine ve mineral dengesinin sağlanmasına katkıda bulunur. Amino asit kompleksi cilt bariyerini güçlendirmeye ve cildin beslenmesine destek olur. Deniz suyu kompleksi ise sadece göz kreminin içerisinde bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi diğer sayfaya geçiyorum ve ürünlerimizi teker teker nasıl kullanacağımıza bir bakalım. Birinci adım olarak cilt bakımında önce cildimizi temizlememiz gerekiyor. Cildimizi kir, yağ ve makyajdan arındıran bu jel temizleyici yumuşacık bir his bırakır. Sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa kullanabiliriz. Temizleyiciyi bir miktar avucumuzun içinde köpürtüp nemli yüz ve boynumuza masaj yaparak uygulayabilir. Arkasından ılık su ile iyice durulayabiliriz. Daha sonra ikinci adım olarak güçlendirici etkisi bulunan serumumuz bulunmaktadır. Bu da kendinden sonra kullanılan ürünlerin etkisini artırmaya yardımcı olur. Sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa temizlenmiş cildimize uygulayabiliriz. iki üç damla serumu boyun hizasından başlayarak tam yüzümüze parmak uçlarımızla masaj yaparak iyice yedirebiliriz. Üçüncü adım olarak nemlendiricimiz. Serumdan sonra kullanacağımız ürün. Bu da günlük nem desteğini sağlar, pürüzsüz ve neme doymuş bir cilt görünümümüzü sunar. Sabah ve akşam olmak üzere serumdan sonra cildimize güzelce uygulayabiliriz. Yeterli miktarda alıp boyun hizasından yukarıya doğru yine dairesel hareketlerle masaj yaparak cildimize yayabiliriz. Dördüncü adım olarak canlandırıcı etkisi olan göz kremi.
Bu da göz çevresindeki yorgun ve kuru görünümü uzaklaştırmaya yardımcı olur. Özel içeriği sayesinde de göz altının daha dolgun ve canlı görünmesini destekler. Bu da bütün cilt bakımını yaptıktan sonra en son adım olarak e, günde iki defa uygulayabiliriz. Yeterli miktarda ürünü alıp göz çevresine yüzük parmağımızla nazik bir şekilde dört beş noktaya yerleştirip nazikçe masaj yaparak yayabiliriz arkadaşlar. Ve bu ürün tüm yaş grupları ve tüm cilt gruplarına özel üretilmiştir. Ben hemen siparişini verdim. Sizlere de tavsiye ediyorum. İyi günler.